Merhaba arkadaşlar. üç bölümden oluşacak bu video serisinde Arduino ile bilgisayar arasında seri port haberleşme ile ilgili örnekler yapacağız. Birinci bölümde bilgisayardan Arduino ile veri, veri göndereceğiz. İkinci bölümde Arduino'dan bilgisayara veri göndereceğiz. Üçüncü bölümde de Arduino ile bilgisayar arasında çift yönlü veri aktarımı ile ilgili örnekler yapacağız. Arduino devremizi kurmaya başlayalım. on ikinci pini kullanıyorum çıkış için. bir kilo ohmluk bir ön direnç kullanacağım. Zaman zaman U S B'yi de çıkartıp takacağım için bir de adaptör kullanıyorum Arduino'da. U S B çıkardığımızda enerjinin kesilmemesi için. Bilgisayar uygulamamıza geçebiliriz. Ee, bilgisayar tarafındaki uygulamayı Java ile yazacağız. Ee, NetBeans yediyi kullanıyorum ben. on bir nokta üç versiyonu şu an güncel, son sürüm. Java tarafında seri port haberleşmeyi sağlamak için e, Java Simple Serial Connector isimli e, kütüphaneyi kullanıyorum. Bunun indirme linkini açıklamalarda bırakacağım. E, bunu kütüphanelere ekliyoruz Java'dan. Yani kütüphanemiz eklendi. Grafiksel tasarım arayüzünü kullanacağım için e, NetBeans'in kendi oluşturduğu bir Java dosyasını siliyorum. Kendimiz oluşturacağız. Sağ tık, New e, JFrame Form'u seçiyoruz. Ondan sonra Finish. Formumuz oluştu. E, forma iki tane buton ekliyorum. Biri L E D yakmak için, diğeri L E D'yi kapatmak için iki tane buton ekledim. İsimlerini değiştirdim.
E, led aç dedim buna. Diğerine de led kapat ismini veriyorum. Evet. Butonlarımız hazır. Ee, sağ tık Events Action Action Performed Serial port dedik. Kırmızı uyaranın e, üzerindeyken Alt Enter'a bastıktan sonra e, açılan pencerede Add Import diyerek ilgili kütüphanenin e, Java dosyama import edilmesini sağlıyorum. Şimdi e, seri portu açmak için gerekli kodlarımızı yazalım. Void port aç diyorum. Com portu aktif açacak e, kodlar yazacağız. E, Java ilk çalışmaya başladığında e, portun direkt açılabilmesi için baş e, başlangıç fonksiyonuna port aç fonksiyonunu ekliyorum. Serial port new serial port. Ee, benim Arduino'm com üç olarak görülüyor bilgisayarda. Ondan da com üç yazıyorum. Sizinki hangi port olarak gözüküyorsa onu yazmanız gerekiyor.
Tekrardan serialport nokta open port diyerek portumuzu açıyoruz. Ee, gördüğünüz üzere bir kırmızı iki ünlem iki parantez arasında e, uyarı verdi. Surround block e, with try catch seçerek e, try catch e, bloklarımızın eklenmesini sağlıyorum kodlarımıza. E, şimdi e, seri portun çalışması için gerekli parametreleri ekleyeceğim. Evet. Java portu, daha doğrusu com portunu açmak için gerekli kodlarımız bu kadar. Şimdi e, Arduino'ya veri gönderecek kodları yazalım. Detach event action serialport nokta e, write write string diyorum. String olarak görüntü göndereceğimiz için verileri A diyorum. Biz bu A'yı e, Arduino tarafında aç olarak yorumlayacağız. Yine e, try catch bloğun eklenmesini sağlıyorum. Kapatma butonuna geldim. Aynı şekilde buraya da K yazıyorum. String olarak Arduino'ya K gönderi, K harfini göndereceğiz. Bunu kapat olarak yorumlayacak. NetBeans'in kendi oluşturduğu Java dosyasını sildiğimiz için e, burada bir uyarı veriyor. E, main class'ın ol, olmadığına dair. Oluşturduğumuz JFrame'i e, main class olarak seçip OK, program açıldı. Burada problem gözükmüyor. Arduino tarafına geçiyorum.
Tarafında kodlarımızı yazmaya başlıyoruz. İlk olarak pinimizi tanımlayalım. L E D'i on ikinci pine takmıştım. Int led on iki yazıyorum. Ee, bir de seri porttan okunacak e, verilerin aktarılması için bir değişken oluşturuyorum. A diye bir değişken oluşturdum. Seri portu başlatıyoruz. Serial begin. dokuz bin altı yüz. Bu değerler değiştirebilir. Ee, ben bu şekilde varsayılanı kullandım. Daha hızlı bir iletişime ihtiyacınız varsa, daha farklı bir iletişime ihtiyacınız varsa bunlar değiştirilebilir. Ee, on ikinci pini çıkış olarak atadım. Çıkış olarak tanımladım. A eşittir serial nokta read string diyorum. Seri porttaki veriyi string olarak okuyup e, A değişkenine atıyoruz. Daha sonra e, A nokta trim ile, yani trim fonksiyonuyla e, seri porttan gelebilecek e, boş veriler veya e, beyaz karakter dediğimiz veriler veya e, yeni satır karakterleri gibi e, uygulamamızın çalışmasını bozabilecek değişkenleri trim fonksiyonuyla temizliyoruz. Trim'i geçtikten sonra artık şart e, kodlarımı yazıyorum. A nokta equals Parantez, parantezin içinde e, A'yı belirtiyorum. Yani A değişken içinde A var, A değişken içindeki veri A'ya eşitse on ikinci pinimi aktif hale getiriyorum. Yani ele enerjilendiriyorum. Bu arada değişkenin A olmasıyla içindeki verinin A olması tamamen tesadüf oldu. Onun birbiriyle bir alakası yok. Digital write evet. Açma, e, L E D'i açma şartımız bu şekilde. L E D'i kapatmak için de e, A, A değişkenin içindeki veri K'ya eşitse on ikinci pinimi low'a çekiyorum. L E D'i kapatıyorum yani. E, Arduino programımız bu kadar. Arduino'ya yükleme işlemini yapalım. Com üçe bağlı, com üçte doğru. Şimdi yüklemeyi başlatalım. Evet, Arduino programımız e, Arduino'ya başarılı şekilde yüklendi. Şimdi sistemimizi test edebiliriz. Arduino programımızı çalıştıralım. L E D aç dedik. Kapat dedik. Evet, şu an problem gözükmüyor. Ama dikkat ederseniz e, bizim butona basmamızla L E D'in yanma süresi arasında belli bir zaman geçiyor. Anında tepki vermiyor. Bu e, Arduino'daki e, default timeout, e, default e, serial port timeout süresinden kaynaklı. Bu e, varsayılan olarak e, bin milisaniye, bir saniye yani. E, bunu e, yüz milisaniyeye düşüreceğiz. Böylece daha hızlı bir tepki vermesini sağlayacağım. Arduino tarafına geçelim. Buraya serial nokta set timeout yüz diyorum.
Ve Arduino e, ya yüklemesini sağlıyor mu? Bir hata verdi. Ee, evet. E, şu an Java programını e, kendi yazdığımız Java programını açık unuttuğum için şu an seri portu kullanıyor. Dolayısıyla Arduino Studio ona yazılamıyor. Kapattım. Tekrardan başlattım yüklemeye ve şu an tamamladık, bir problem gözükmüyor. Led aç dedik. Led kapat dedik. Led aç, led kapat. Görüldüğü üzere gayet hızlı, anında tepki alabiliyoruz. Ee, bir şekilde seri port kablosu çıkar veya e, uygulamanız kapanır veya e, com portu başka bir uygulama kullanırsa e, Arduino resetlendiği için e, tüm pinler e, varsayılan değere dönüyor. Görüldüğü, görüldüğü üzere e, programı kapatınca e, led de söndü. Şimdi Java e, uygulamamız üzerinden e, L E D'i tekrardan açalım. Ve e, Arduino Studio üzerine gelelim. Serialport ekran dediğim anda gördüğünüz üzere e, şey kapandı. L E D kapandı. Varsayılan değere döndü. Bunu resetlenmesi engelleyeceğiz. E, bunun için Arduino'nun reset pini ile e, G N D arasına bir adet on mikrofaradlık bir kondansatör ekliyorum. Artı ve eksinin doğru takılması lazım. Evet, uygulamamızı şimdi test edebiliriz. Tekrardan Java programına geldim. Java programımızı çalıştırdım. L E D aç dedim.
Uygulamayı kapatıyoruz ve herhangi bir tepki yok e, L E D'de. Tekrardan açalım e, uygulamamızı. Görüldüğü üzere herhangi bir tepki hala yok L E D üzerinde. Bir daha önce denediğimiz gibi Arduino e, programıyla bir deneyelim. Seri port ekranı diyorum. Ve herhangi bir tepki oluşmadı L E D'de. Uygulamamız başarılı. Bir daha deneyelim. Problem olacak mı? Evet, herhangi bir tepki yok. Bir de kapat dedim. Bir daha aç dedim. Evet, şu an kendi programımız üzerinden e, gayet rahat e, komut gönderebiliyoruz. E, bu uygulamanın ama şöyle bir sorunu var. E, sorun oluşturuyor. E, kondansatör taktığınız zaman reset pinine e, yeni bir kod ekleyemiyorsunuz. E, Arduino'ya yükleyemiyorsunuz daha doğrusu. Bunun için kondansatörün çıkmış olması gerekiyor. Bilginiz olsun. E, bu video bu kadar arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.